What the Scooby-Doo, calling after you, da da na na. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine böyle bir giriş yapmak istedim ve sanırım bundan sonra ben de detay videoları çekeceğim. Hem çok fazla izleniyor hem de yapması, çekmesi çok kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü henüz çekmedim. Fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada neden kupa kasma taktiği paylaşmadığımı merak ederseniz, birkaç gündür sürekli kupa kasıyorum. Tarayı dokuz yüz elli kupaya kadar kastım. Şu anda sekiz yüz, yedi yüz doksan kupa falan ve yani neden kupa kasmadığımı merak ederseniz de aslında kupa kasıyorum. Yani otuz beş bin dört yüz kupaya kadar falan çıkmıştım ama şu anda otuz dört bin altı yüz kupada falanım. Yani yaklaşık sekiz yüz kupa falan kaybetmişim. Neyse. Neyse fazla uzatmak istemiyorum ama son olarak da söylemek istediğim bir şey daha var. Yeni kanal açtığımı, ikinci bir kanal açtığımı söylemiştim. Onu da bir önceki videonun kartlarına koymuştum ve bir gün olmadan iki yüz, pardon iki yüz değil yüz abone oldu. Yani öyle bir bildirim geldi bana. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada abone olmayı unutanlar ya da bir önceki videoyu hiç görmeyenler, izlemeyenler için yukarıya kartlara koyacağım. Yani bu taraftan bu taraftan bilmiyorum. Yani bunu ilk defa yapacağım ama olsun, şimdi videoya geçelim fazla uzatmadan.
E, videoya başlamadan önce birkaç tane daha oyun oynadım ve bir yüz kupa daha kaybettim. yüz kupa kaybetmemin ya da sürekli kupa düşmemin tek sebebi tabii ki salak Edgar'lar. Çünkü her yerde onlar yüzünden kupa kaybetmekten gerçekten bıktım, usandım. Hayır yani Edgar'ların geldiği maçlardan sonra Edgar'ların kupalarını hep kontrol ediyorum. Hani bir süre sonra Edgar oynayan herkes Edgar'ın kupasını düşüyor ama yine de oynamaya devam ediyorlar. Bence Edgar'ı ya soygun modunda aşırı O P bir karakter olduğu için keşke herkes soygunda oynasa. Hem ben soygunda Edgar'a karşı çok iyiyim. Benim de çok işime yarardı ama güncelleme ile birlikte gelen ilk detayımız, benim oyunda ilk fark ettiğim şey, Brawl Pass'ı etkinleştirmenin yanında en fazla on üç x değer yazıyor. Önceden yazmıyordu. Tabii ki hepiniz anlamışsınızdır ama neden en fazla yazdığını söylemek istiyorum. Eğer buradaki Brawl Pass'ı etkinleştirdikten sonra üstte olan ödüllerin hepsini alırsanız en fazla on üç değer oluyor. Yani doğuştan kötü buz da buna dahil. En üstte, yani en sonda olduğu için bunu söylüyorum. Hepsini almazsanız eğer bundan bu kadar yararlanamıyorsun. Şu an konuşamıyorum, neden bilmiyorum. İkinci detayımız, bütün max karakterlerin, yani maksimum seviye karakterlerin yanında yeşil bir ünlem var. Bunun ne anlama geldiğini, neyi temsil ettiğini, neyin simgesi olduğunu bilmiyorum. Ama böyle ilginç, enteresan bir ünlem işte. Garip. Bir de yan hesabıma gireceğim. Yan hesabımdan bakacağım.
Yan hesabımdayım ve burada hiçbir karakterim max değil, hatta bütün karakterler birinci seviye ve ünlem yok. Üçüncü detayı ben Brawl Talk videosundan görmüştüm. Hem Frank'in hem de D J Frank'in vuruş animasyonları ve ultisiyle ilgili. Önce Frank'i göstermek istiyorum. Ben Frank'inkini fazla beğenmedim. Yani normal halinin değişmesini fazla sevmedim, beğenmedim. Neden? Çünkü eskisinin böyle bir ağırlığı vardı bence. Bu çok güzel. Çok böyle şekilli şukullu olmuş bence. Harika olmuş ama diğeri bence daha iyiydi. Ama ultisinin rengi böyle sarışın, elektroşoklu olması güzel. D J Frank'in ise ben fazla beğenmedim. Çok farklı, çok hoş geliyor göze ama ben yine de beğenmedim. Neden? Çünkü çalıya sıkma şeyine henüz alışamadım buna. Çalının içinde benim vuruşum kayboluyor. Bu da bana, benim için bir dezavantaj. Squeak'e gelen buff'tan bahsedeceğim biraz çünkü bu hem çok iyi oldu hem de çok kötü oldu. Eğer siz kullanıyorsanız çok iyi ama karşı takım kullanıyorsa çok kötü oldu. Eskiden bir karaktere vurduktan sonra beklememiz gerekiyordu patlaması için ama şimdi ikinciye attığımız zaman hemen göstereyim. Bir, ikinciye attığım zaman hemen ilk attığım patlıyor. Bu da çok iyi ve ultisini attığımız zaman da anında böyle patlıyor. Bekleme süresi ortadan kaldırılmış. Bu da bence çok iyi. Şimdi eski videolarımı izleyenler diyecek ki bu herif çok doğru konuşuyor diyecekler. Çok haklı diyecekler. Ben söylemiştim boşu boşuna aksesuar bize bir tane ulti veriyor diye. Şimdi ulti atıyorum. Aksesuar atıyorum. Pardon, aksesuarıma bastım ama şimdi aksesuar basmak istediğim zaman süper dolum gerekiyor diyor. Önceden süper dolum gerekmiyordu ve bedavadan bir ulti veriyordu. Bunu birkaç videomda söyledim, artık Supercell sesimizi mi duydu ne yaptı bilmiyorum ama bence bu çok iyi oldu. Altıncı detayımız ise yeni bir kulüp kuracaksanız ya da bir kulübe katılacaksanız eskiden yirmi beş bin kupaydı gereken kupa, şimdi en yüksek gereken kupayı otuz beş bin kupa yapmışlar. Eskiden listemizde ekli olan kişilerin kimlerle takım olduğunu falan göremiyorduk ama artık görebiliyoruz. Bizde ekli olmasa bile buradan mesela şu anda bende ekli olan bir kişi ama hangisi bende ekli bilmiyorum. Bir ara ben açmıştım YouTube'da topluluk gönderisi olarak paylaşmıştım, böyle sürekli istek geliyordu. Kimin bende ekli olup olmadığını o yüzden bilmiyorum. elli tane arkadaşım var. sekizinci detay ise sohbet bölümüne böyle bir, bir sabitleme özelliği gelmiş. Herhalde bu mesajı başa tutturma gibi bir şey. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama en sevdiğim karakter Max'in enerji içeceğini birisi aşağı doğru fırlatıyor. beş tane Brawler'ı karıştırmışlar, ortaya aşı çıkartmışlar. Aş mı eş mi artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama birinci olarak Surge gibi eğer aşağıdaki sarı çubukları doldurursanız daha fazla vuruyor. Surge de e, sürekli kendine bir şey, yani bu özellik Surge'den gelmiş gibi düşünebiliriz. Şu an tam iyi açıklayamamış olabilirim. Ayrıca Max gibi hızlı koşabiliyor eğer şey yaparak.
E, doldurduktan sonra ve Tick'in ulti sesini çıkarıyor. Onun dışında mister P'nin yardımcılarını gönderiyor ve Frank gibi vuruyor ve Frank'in de yeni animasyonuna bu çok uyuyor. Mükemmel bir şekilde acayip değişik bir şey olmuş. on dördüncü olarak Mortis'in sarmal yılan yıldız gücü normal bir özellik haline geldi. Eğer sarmal yılanı seçerseniz daha hızlı şekilde dolduruyor. Seçmezseniz de yavaş bir şekilde yine, yani bu bence çok iyi olmuş çünkü birinci yıldız gücünü doğru düzgün kullanan kimse yoktu ve birinci yıldız gücü gerçekten çok güçlü bir yıldız gücü. Çünkü Mortis'le birine daldıktan sonra çok yakın mesafe karakteri olduğu için hani hiçbir şekilde şey olmuyordu. Nasıl desem, ya canınız bir azaldıysa ve ultiniz yoksa bir şey hiçbir şey yapamıyordunuz ama artık öyle değil. Çünkü birini aldıktan sonra bin sekiz yüz canınız dolacak ve bin sekiz yüz can da aşırı iyi. Yani bin sekiz yüz canlı üçlü combo çok rahat yapılır. Üçlü dörtlü combo falan. Bu arada şunu yapmayı çok seviyorum. Her seferinde ne zaman girsem buradan birkaç tane ulti atabiliyorum. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu da detay olarak sayar mısınız bilmiyorum ama eskiden Mortis'le ileri atılıp direkt otomatik bastığımız zaman ultisini fırlatıyordu ama artık ultisini fırlatmıyor. on beşinci detay, oyundaki en güçlü aksesuarlardan biri olan Rico'nun ikinci aksesuarına gelen nerf aslında. Nerf'ü detay olarak sayabiliyor muyuz, biliyor muyuz bilmiyorum ama bence yine de bunu da koymak istedim. Ayrıca gö-, bir şey daha göstereceğim birazdan. E, tam şurada, şuraya doğru bakarsanız eskiden Brawl, Brawl Stars'ta olan ticket'ları görebiliyorsunuz, biletleri görebiliyorsunuz ve çöp kutusu da aşa benziyor. Acaba diyorum oradan mı almışlar bu fikri düşünüyorum ama birazcık da anlamsız geliyor tabii. Hemen şurada, umarım anlaşılıyordur. Detay videolarının devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. on altıncı detay olarak da şöyle bir şey fark ettim. Artık dikenlerin üzerine, ben bunu zor iş haritasında fark ettim ya da zor iş miydi emin değilim. Bir tane haritada oynarken fark ettim. Bu haritayı da biraz önce yaptım. Eskiden dikenlerin üzerinden atlıyordu Dynamike zıplama, dinamit atlayışı yıldız gücü sayesinde ama artık atlamıyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum ama yukarıdaki Dynamike neden üzerime doğru oynuyor? Git hurda şeylerini topla. Şu an tam süreyi bekliyorum. bir, iki, üç attım. Evet, a-, eskiden atlıyordu ama artık atlamıyor. Şunu, şunu bir kesmek istiyorum o Dynamike'ı çünkü ya Dy-, karşıya Dynamike gelmesi de büyük şey ya.
Gerçekten Dynamike'ı çok hızlı kullanıyorum ya. Bunu muhtemelen fark etmişsinizdir. Ben de daha yeni fark ettim. Dikenlerin üzerine top attığımız zaman gol olmuyor ama top patlıyor. Yani bu çok böyle ilginç bir özellik gibi geldi bana ama bu arada bildiğiniz detayları yoruma yazabilirsiniz. Güvenli bölge haritasındaki şu sağ tarafta yıkılabilen şeylerin çürümüş pizza olarak değiştirilmiş bunlar. Bence haritaya çok uygun olmuş. Yani yeni şeye çok uygun olmuş. Ayrıca soygun kasasının canı da kırk beş binden elli altı bine yükseltilmiş ve bu bence çok kötü olmuş. Çünkü artık maçlar eskisinden çok daha uzun, çok daha zor geçecek. Ya çünkü kısa olduğu için ben en çok soygun oynamayı seviyorum şu son zamanlarda. Çünkü hızlı şekilde kupa kasabiliyordum ve çok kolay kasabiliyordum. Ayrıca fark ettiniz mi bilmiyorum ama bütün her yer yıkık dökük. Şu an yakınlaştıracağım burayı büyük ihtimalle. Bakarsanız bütün her yer yıkık dökük. Sanki bir savaşın içindeymiş gibi. Yani bu benim çok dikkatimi çekti ve bu birazcık da böyle insana acaba dedirtiyor. Gizemli bir şeyler falan olabilir mi? Ayrıca şurada bir tane de smoothie gibi bir şey var içeride. Görünüyor mu bilmiyorum içeride. Bu arada dışarıdan çocuk sesleri geliyor. Umarım videoda çıkmaz. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Yine boş boş uzun konuştuğumun da farkındayım ama olsun, kusura bakmayın şimdiden. Şurada bir de fark ettiğim bir şey daha var. Spike, Rico ve Emz yazıyor. Sol tarafta Emz yazıyor. Böyle garip garip isimler yazmışlar. Sanki bu haritada bu karakterler çok iyiymiş gibi yazmışlar bunu. Ayrıca burada bir de yeni gelecek kostüm olan, Pam'in yeni gelecek kostümü olan kostümün portresi var. Kostümün ismini bilmiyorum. Biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben yani henüz o kadar işi detaylı izleyemedim Brawl Talk videosunu. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.